Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Elimizde roket var arkadaşlar. Boom. Oha. Arkadaşlar şu adamı öldürdüm ben. Şu adamı da öldürdüm. Şu örümcek adamı da öldürdüm arkadaşlar. İşte PUBG Mobile. Herkes biliyordu bu oyunu. Bir pompalı var. Arkadaşlar böyle şitlop lan kaldım ben. Lan PUBG Mobile diyor. Olabilir PUBG Mobile. Şimdi şurasını kır. Arkadaşlar. Bu. Ne oluyor? Örümcek adam bana sıkıyor. Lan git. Hadi vur. Arkadaşlar bu örümcek adam bana vuramıyor. <laughs> Örümcek adamı öldürdüm. Zaten ben en sevdiğim karakter Armen. Aa, öldüm. Lan ne oluyor? Ya öldüm. Şimdi.
Herhalde öldüğünde kedi sesi çıkıyor. Ne alakaysa.
Evet ya. Şimdi yürüyelim. Bam. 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 Arkadaşlar bu. Ha, arkadaşlar öldü. Bam. Bam.
Mam deme, ne alaka?
Bam. Şu kız ölse. Lan bu ne?
Kız ölmedi, sen öldün daha demin.
Hadi hadi vur. Vur. Vur lan. Ölüyorum. He, öldü.
Onlar da ölünce kedi sesi çıkıyor.
Bam.
Ama ne alaka ya?
Ölüyorum. Ölüyorum. Ha ha. Ha deyince gelen pişmanlık olur.
Evet, olur gibi.
Bu. Adamı tek değil.
Tekte yere serdi adamı.
Ya adam drift atıyor şuradaki kız. Öldüm. Allah Allah. Neden ölünce miyav sesi çıkıyor? Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elimizde bozuka var. Allah'ım. Hayır arkadaşlar olamaz. Bam. Bam.
Çok dandik bu.
Aa.
Ama
Aa. Allah yine çıktı.
Nara kar yağdı arkadaşlar. Arkadaşlar nara kar yağdı. Nara kar yağdı. Ölüyorum. Ölüyorum. Karlar yağıyor lan. Nara kar yağdı arkadaşlar. Hadi. Hadi. Şu bacon'ı vurabilirsem. Oo! Roket adam. Oo! Lan yine çıktı. Ne alakadan? Şimdi şu adamı da öldür. Lan oha ben ölüyordum.
Kendini öldürüyordun az kalsın.
Şuradaki bacon beni öldürmeye çalıştı.
Bacon.
<laughs> Bacon.
Bacon diye söylemek.
Bak kaçmaya çalışıyor bacon. Gelin lan. <laughs> Oo. <laughs> Lan iki kişi.
Zor diye.
Ben arkadaşlar bu oyunda çok proyum ya. Oynamıştım ben bu oyunu. Arkadaşlar ne ara kar yağdı?
Lan yukarıdan ceset düşüyor.
Bam. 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 Ölüyorum, ölüyorum. Da, yine kedi sesi çıktı.
Ya çıkmadı çıkmadı diyoruz, en sonunda çıkıyor.
Sağlık. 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 Bam. <laughs> Dur çatı.
Bum bum. Çatıdan ateş ediyor ya.
Bak. Oo!
Nişanlasana. Çok iyi nişanladı adam.
Kaçıyor. Aa, öldüm. Allah yine çıkıyor.
Al.
Lan burada zırh da var.
Zırh. Alsana.
Alınmıyor ki.
Şuraya bas.
Kask al. Ya ne oluyor ama?
Ay.
Ya ne oluyor?
Adamlar yukarıda.
<laughs> Oradaki kız ölmemiş.
Merdivenden giderken.
Aa kaskı takmıştım arkadaşlar.
Bir kedi sesi gelmedi diyoruz. O da.
Aa, öldüm. Abi bu sefer çıkmadı. Lan çıkmadı. Şimdi mi çıkıyor lan?
Evet, bazen oyun buga giriyor.
Oha ikisi aynı anda öldürdüm.
Bazen o oyun buga giriyor bu arada.
Ne oluyor lan?
Evde kedi falan yok bu arada.
Bak. Adam.
Adam silahsız üzerine koşuyor. Bunun beyin seviyesi yüzde kaç?
<laughs> Sıfır galiba. Lan ne oluyor?
Kesin öleceksin bu arada.
Oo.
<laughs>
Şöyle zıplayarak. Kendi kendimi öldüreyim mi? Birazcık çıktı. Lan.
İki kere çıkmış olmasın?
Az kalsın çıkıyordu. Ay kaskı taktım. Zırhı takabiliyor muyum? Neyse.
Zırh sakın.
Ya ne oluyor? Yukarıdan meteor mu yağıyor?
Kendini niye öldürdün az önce?
Allah. Allah, bir dakika arkadaşlar. Video durmuyor lan. Lan kızcığım bana saldırmaz mısın?
Kızcığım. <laughs> Kızcığım. Kızcığım ne lan, biraz kibar olsana.
Lan ne oluyor? Yine çıktı.
Biri öldü herhalde. Bir de biri öldüğünde yine çıkmıyor ki. Neyse kesin o oyun sürekli buga giriyor. Ha, buga.
Lan ölüyorum.
Canın çok az değil mi?
<laughs> Adam. Lan
Ölmüyor ki adam. Ama en sonunda öldü.
Sokma. <laughs> Ya. Ben bilseydim. Öf, dünyayı dağıtardım.
Erkek.
Dünyayı dağıtardım ya.
Daytaydım. Daytaydım.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.